Gizli duam, gizli duam, gizli duam. Ben sana gelmek istiyorum. Sayfalar arasına gizlenmiş hatıralarla, sevdamla, aşkımla, senli gözyaşlarımla. Büyüyordun, büyüyordun gözlerimde, yüreğim gibi saklıyordum, saklıyordum seni içimde. Gizli bir, gizli bir duam gibi, gizli bir duam gibi, gizli bir duam gibi. Kaç adım uzakta yüreğin yüreğime, gönlün gönlüme. Oysa sen hiç uzak değilsin bana. Tam şuramda, sol yanımda, ya da senli satırlarda, ya da seni anlattığım sayfalar dolusu, sayfalar dolusu mısralarda, sayfalar dolusu mısralarda, mısralarda. Vardır her Mecnun'un, her Mecnun'un yüreğinde, yüreğinde bir Leyla'sı vardır. Vardır her iman etmiş kulun Rabbine gizli duası, gizli mabedinde gönül yarası. Öyle ya, vardır her şairin anlattığı ya da anlatmaya çalıştığı bir sevdası, bir sevdası, bir sevdası. Sevgi narin bir çiçektir aslında. Kimi yüreğini hapseder, kimi asar duygularını en icrada. Kardelen misali yani. Çok narindir ama bir o kadar da cesaretlidir. Görmek için dua etmektedir Rabbine. Güneşi görünce öleceğini bile bile sevmektir. Gözyaşı dökmektir. Nakış nakış işlemektir yüreğine. Nakış nakış yüreğine, yüreğime, yüreğime.